Merhaba çocuklar. Ben Asil Aslan'ı bulamıyorum. Asil Aslan nerede acaba? Asil Aslan neredesin? Burada mısın? Aa! Aa! Bu da kim? Bu da kim? Sen kimsin? Asil nerede? Asil Aslan nerede? Asil Aslan, ben Asil Aslan'ı istiyorum. Sen örümcek adam mısın? Ya Asil Aslan'mış ya. Ben de diyorum Asil Aslan nerede, nereye gitti? Ya Asil Aslan. Şimdi sen kötüleri mi yakalamaya gidiyorsun?
Bye bye.
Bye bye. Aa, örümcek adam. O da ne? Wow, bir tane örümcek adam arabası var. Çok güzel. Ben bunu çok sevdim. Nasıl güzel gidiyor. Örümcek adam. Ne yaptın sen?
Ama gitti.
Kötü adamları mı yakaladın?
Aha, gitti.
Nasıl yakaladın? Bana bir gösterir misin? Tak şimdi. Hayır, burada göster. Burada göster. Burada göster. Şimdi tak şimdi. Nasıl yakaladın? Böyle, böyle mi yaptın? Bir göster bana. Nasıl yakaladın?
Gitti.
Oo, korktular mı senden? Wow, süpersin Asil Aslan. Şimdi ben senin örümcek arabanı merak ettim. Çok güzel. Gel hadi. Sürer misin bana örümcek arabanı? Getir. Gel hadi.
Ben açım.
Sen aç mısın?
George.
Asil Aslan, bunu sana örümcek adam mı getirdi? Hı? Örümcek adam mı getirdi bu arabanı sana? Onunla da mı oynayacaksın? <laughs> Biz gerçek tanklara gitmiştik ya.
Aa,
Hani hatırlıyor musun? Gitmiştik ya gerçek tanklara. İşte o da onun oyuncağı. İzlediniz mi bizi çocuklar tankları gezerken? Gerçek tanklar, savaş tankları.
George, George.
Onu kırdın. <laughs> Evet, biz tatilden döndük çocuklar. Evimize kavuştuk, oyuncaklarımıza kavuştuk. Şimdi bol bol oyuncak oynuyoruz biz Asil Aslan'la, değil mi Asil Aslan? Değil mi oğlum? Uçağınla mı oynayacaksın? Ya. <laughs> Hadi uçağını uçur bakalım.
Taktın mı?
Hayır.
Yardım edeyim mi sana? Hayır mı? Kendin yapabilir misin?
Hayır.
Hı? Neyse çıkar hadi, öyle öyle uçsun o da. O içecek değil ya. <laughs> İçecek değil ya. Asil Aslan, sen örümcek adam mı oldun?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Demin ben seni gördüm, örümcek adamdın sen. Ya onlarla oynamayacağım ben şimdi.
Ana.
Ben şimdi onunla oynamayacağım. Niye çıkartıyorsun? Hı?
George.
Tak oraya. Ne oldu? Kırılmış mı? Kırılsın. Taktım. Arabanı da koy üstüne, kaybolmasınlar. Hadi tankı sür şimdi. Savaş tankını sür. Örümcek arabasını. Örümcek adamın arabasını da sür. Asil Aslan. Pilleri takalım mı onun? Tamam bekle. Geliyorum. Bekleyin çocuklar, hemen geleceğim ben. Wow, taktın mı pilleri? Çok güzel. Gördünüz mü? Çocuklar. Çıkarma pillerini. Çıkarma, çıkarma. Sür hadi birazcık. Örümcek adam bize çok güzel bir araba getirmiş ya. Değil mi? Aa, ben çok sevdim. Çok güzel. Değil mi Asil Aslan? Hadi bir sürelim mi?
Hayır.
Arkadaşların görsün nasıl gittiğini. Olur mu?
Hayır.
Neden? Niye çıkardın pillerini?
Gitti.
Ha? Ama pilsiz hiç olmuyor ki, çok güzeldi.
Bye bye.
Bye bye. Örümcek adam.
Bye bye.
Bye bye. Hadi arkadaşlarına da bye bye yap.
Bye bye.
Bay bay çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.